Olcay dairesinde saldırıya uğradı ve hastaneye götürüldü. Dört şüpheli var ve hepsi Olcay'ın komşusu. Yani ben olsam <laughs> başka bir apartmana taşınırdım. Emel sabah erken saatlerden beri parkta yürüdüğünü söyledi. Hasan atölyesinde resim yaptığını ve hiçbir şey duymadığını açıkladı. Cemil arabasını tamir ettiğini söyledi. Safiye de son üç saattir banyo yapıyordu. Bu kişilerin ellerine bakın ve kimin yalan söylediğini bulmaya çalışın. Arabasını tamir eden Cemil'in ve atölyesinde resim yapan Hasan'ın ellerinin öyle temiz olması biraz tuhaf. Ama belki de eldiven takıyorlardı. Diğer taraftan Safiye'nin ellerinde ve parmaklarında buruşukluk yok. Oysa parmakların buruşması üç saat küvette kaldıktan sonra cildin vereceği doğal bir tepkidir. Safiye, suçüstü yakalandın. Polis kasabada yeni bir kaçakçı olduğunu öğrendi. Üç kişi şüphe altındaydı. Okul otobüsünün şoförü Lütfü, itfaiye kamyonu sürücüsü Cafer ve bir ambulans şoförü olan Deniz. Hepsi sabahtan beri işleriyle meşgul olduklarını iddia etti. Kaçakçının kim olduğunu bulabilir misiniz? Deniz'in sürdüğü arabaya bakın. Böyle araçlarda normalde ambulans kelimesi ters yazılır. Bu diğer sürücüler dikiz aynasından ters yazılan kelimeyi kolayca okuyabilsinler diye yapılır. Görünüşe göre Deniz kendini ele verdi. Cem'in hastaneden taburcu edileceği gündü. Bir iki aydır hastanede yatıyordu ve birkaç ameliyat geçirmişti. Doktoru ona iyileşeceğini söyledi. Cem'in hastaneden ayrılmasında bir sakınca yoktu. Fakat adam bu sözlere inanmadı. Morali bozuk bir halde eve yürüdü. Yolda giderken yanlışlıkla yaşlı bir kadına çarptı. Kadın öfkelenip Cem'e bağırmaya başladı. Ancak Cem kadına karşılık vermek yerine ona sarıldı ve sonra eve koştu. Neden? Cem'in işitme kaybı vardı. Sorununa bir çözüm bulunacağına inanmıyordu. Fakat kadının kendisine bağırdığını duyunca doktorun ona gerçeği söylediğini anladı. Belki doktorun da ona bağırması gerekiyordu. <laughs> Ceylan o gün geç saate kadar iş yerinde kalmıştı. Arabayla eve giderken yorgunluktan bitap düşmüş bir haldeydi. Hatta o an uyuklamaya bile başladı. İşte her şey o zaman oldu. Yoldan çıktı ve önüne çıkan çitlere çarptı. Artık arabayı kontrol edemiyordu. Dik bir tepeden aşağıya kaydı ve sonunda bir göle düştü.
Ceylan kollarını kıpırdatamıyordu. Kolları sıkışmıştı. Emniyet kemerini de arabanın camını da açamadı. Araba gölün dibine battı. Ceylan'ın sonu gelmiş miydi? Kurtarma ekipleri üç saat sonra oraya ulaştı. Kadın hala arabanın içindeydi ama yaşıyordu. Nasıl hayatta kalmıştı? Araba gölün dibini bulduktan sonra su Ceylan'ın boynuna ancak ulaştı. Neyse ki çok sığ bir göldü. Can'ın doğum günüydü ve uzun süredir hayalini kurduğu hediyeyi aldı. Bir motosiklet. Ertesi sabah motosikletiyle üniversiteye gitti ve onu park yerine bıraktı. Can öğle yemeği arasında motosikletini kontrol etmek istedi. Birinin aynalarını kırdığını fark ettiği zaman Can'ın nasıl dehşete kapıldığını bir düşünün. Güvenlik görevlisi Can'a öğleden sonra aynı binadan sadece üç kişinin daha çıktığını söyledi. Bu kişiler iki yakın arkadaşı olan Oğuz ve Sami ile bir zamanlar Can'dan hoşlanan ama Can'ın reddettiği bir kız olan Leyla'ydı. Oğuz, Sami ile birlikte kampüsteki kafeye öğle yemeği için sandviç almaya gittiklerini söyledi. Sami de bunu doğruladı. Sonra da Leyla'nın intikam almak için motosiklete hasar vermiş olabileceğini ekledi. Fakat Leyla, Can'a annesinin onu görmeye geldiğini ve birlikte iki saat geçirdiklerini söyledi. Peki kim yalan söylüyor? Oğuz'un elinde üzerinde yemek siparişi yazan bir kağıt torba var. Demek ki öğle yemeğini kafeden almadılar. Sipariş ettiler. Can'ın aynalarını onlar kırdı ve suçu Leyla'ya atmaya çalıştılar. Pek işe yaramadı, değil mi? Dedektif Taner tehlikeli bir suçluyu takip ediyordu. Adam birdenbire bir hastaneye girdi. Ah hayır, orada yüzlerce oda var. Neyse ki hava yağmurluydu ve suçlu hastane zemininde ayak izleri bırakmıştı. Dedektif bu izleri takip edip küçük bir odaya ulaştı. Orada baştan ayağa bandajla kaplı üç kişi vardı. Fakat onlardan biri sahte bir hastaydı. Bu kimdi? Ortadaki adamdı. Yatağının yanında hasta dosyası bile yoktu. Gerçi bandajlarla bayağı hızlı bir iş çıkarmış. Büyük bir şirketin C E O'su polis çağırdı. Çalışanlarından biri olan Vildan'ın gizli bilgiler içeren bir hafıza kartını çaldığından emindi. Bu kartı şirketin rakiplerine satacaktı. Polis Vildan'ın evine gitti ama kadın arama izni olmadan onları içeri almadı. Memurların gereken evrakları almak için oradan ayrılması gerekti. Onlar geri döndükleri sırada Vildan çoktan arabasına binmiş gitmeye hazırdı. Polis memurları kadını tutukladı. Arabasını ve üzerindeki giysileri aradılar ama hiçbir şey bulamadılar. Sonra tam vazgeçmek üzereyken dedektiflerden biri hafıza kartının Vildan'da olduğunu anladı. Peki siz de bulabilir misiniz?
Polis kadının yanına ilk geldiği zaman kadının saçları açıktı. Fakat Vildan ondan sonra saç modelini değiştirdi. Hafıza kartı topuzunun içinde. Mithat spor salonundan eve giderken birden her yer karardı. Bilinci yerine geldiği zaman kilitli bir odada olduğunu anladı. Kapının yanında bir bilgisayarla klavye vardı. Ekranda bir bilmece yazıyordu. Kapının açılması için Mithat'ın doğru cevabı yazması gerekiyordu. Bilmece şöyleydi. Bir kişiden iki kişi çıkarır. Bu nedir? Mithat yazması gerekeni yazdı ve kapı açıldı. Gitmekte özgürdü. Peki cevap neydi? Cevap aynaydı. Aa, <laughs> ben elektrikli testere olduğunu düşünmüştüm ama bu daha iyi. Hem ortalığı da batırmaz. İki iyi arkadaş olan Emel ve Lale ünlü ve pahalı bir kuaför salonuna gitti. Başta yönetici kızlara tek bir kuaförün müsait olduğunu söyledi. Fakat bir telefon görüşmesi yaptıktan sonra başka bir kuaför bulduğunu memnuniyetle bildirdi. Emel ve Lale'nin saçları aynı anda yapılabilecekti. Ancak işlem sırasında kızlar kuaförlerden birinin sahte olduğunu anladı. Hangisi sahteydi? İki kuaför de normal makas kullanıyor ama soldaki kuaför elinde saç spreyi yerine böcek ilacı tutuyor. Evet, gözümüzün önünde büyük bir ipucu varmış. Motosikletli bir adam Serra'nın içinde bütün belgeleri, parası ve akıllı telefonu olan çantasını kapıp kaçtı. Kızın çantasını geri almasının tek yolu birinin arabasını alıp suçlunun arkasından gitmek. Yakınlarda park etmiş üç araç var. Kız hangisini çalıp şey yani ödünç alıp gitmeli? Mavi arabada bir adam oturuyor. O olmaz. Kırmızı arabayı almaya karar verirse Mobese'den onu hemen görürler. Tek seçeneği kahverengi araç. Bu arada Serra, çantanı alınca arabayı geri vermeyi unutma. Yoksa adın büyük hırsız Serra'ya çıkar. Mine ve küçük erkek kardeşi Ali ormanda mantar avlıyordu. Bir dakika, mantar avlamak mı? Ne yapıyorsunuz? Gizlice takip edip kaçmamaları için üstlerine mi atlıyorsunuz? Neyse, kavga etmeye başladılar ve Ali öfkelenip kaçtı. Birkaç dakika sonra Mine de arkasından koştu. Hala burnundan soluyordu ama endişelenmişti de. Kız kısa bir süre sonra küçük bir nehre ulaştı. Kıyısında bir adam oturuyordu. "Buralarda bir ergen gördünüz mü?" diye sordu Mine. Adam "Evet, az önce bir kayığa binip karşı kıyıya geçti" dedi. Ama Mine adama inanmadı. Neden?
Kayık gerçekten de karşı kıyıdaydı ama kürekler adamın yanında duruyordu. Çocuk kürekler olmadan nehri nasıl geçebilirdi? Peki Ali nerede? Yoksa onu kaçan mantarlar mı alıkoydu? <laughs> Bunu hiç öğrenemeyebiliriz. Ela en iyi arkadaşının evindeki bir partiye gitti. Bu bir bilmece partisiydi. Bütün misafirlerin gizemleri çözmesi ve çeşitli meydan okumalara katılması gerekiyordu. Ela'nın görevi bodrumdaki kilitli bir odadan çıkmaktı. Kızın gözleri bağlandı, alt kata götürülüp yalnız bırakıldı. Ela gözündeki bağı çıkardıktan sonra kapıda şifreli bir kilit olduğunu fark etti. Bir de kapının yanında yerde duran bir kağıt gördü. Kağıda dört çiçek resmi çizilmişti. Ela bir süre resimlere baktı ve doğru şifreyi girdi. Kapı açıldı ve kız partiye katıldı. Peki şifre neydi? Ela her çiçekte kaç yaprak olduğunu saydı. Şifre beş bin yedi yüz kırk sekizdi. Kamil başka bir şehirde yaşayan arkadaşı Mete'yi ziyaret etmekteydi. Mete bilmecelere bayılırdı. Akşam Kamil'e meydan okudu. Kalacağı misafir odasının anahtarını alması gerekiyordu. Mete anahtarı soğuk su dolu bir kovaya attı ve Kamil'e almasını söyledi. Ama suya dokunamazdı ya da anahtarı çıkarmak için bir şey kullanamazdı. Kamil o gece misafir odasında uyudu. Anahtarı nasıl aldı? Kovayı bir ateşin üstüne koydu. Su kaynamaya başladı ve kısa süre sonra buharlaştı. Ardından Kamil anahtarı aldı. <laughs> Mete kesin bozulmuştur. Nur bir sigortacıydı. Bir seferinde müşterisi onu sabah erkenden aradı. Kadın gözyaşları içindeydi. O gece biri evine girmişti. Kadın alt kata inecek cesareti bulana kadar hırsız değerli ne varsa çoktan almıştı. Pencereden bakınca adamı kaçarken gördü. Nur, neye benzediğini hatırlıyor musunuz? Diye sordu. Müşterisi, dışarısı karanlıktı. Uzun boylu ve zayıf bir adam olduğunu gördüm. Koyu renk saçları vardı ve V yaka bir tişört giyiyordu diye cevap verdi. Nur bu soygunu müşterisinin tezgahladığını hemen anladı. Peki nasıl buldu? Dışarısı karanlıktı ve adam müşterinin evinden koşarak uzaklaşıyordu. O zaman kadın adamın V yaka tişört giydiğini nasıl gördü?